İznik'te yılda iki kez gerçekleşen Ekinoks Görsel Şöleni ile ilçenin binlerce yıllık tarihi ve doğal güzellikleri gerçekleştirilecek fotoğrafçılar maratonuyla profesyonel karelere yansıyacak. Etkinlik Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu ve Bursa Fotoğraf Sanatı Derneği işbirliğiyle gerçekleşecek. 20, 21, 22 Eylül tarihlerinde gerçekleşecek olan İznik Belediyesi Ekinoks 2024 Fotoğrafçılar Maratonu yarışma şartnamesi de ilan edildi. İznik Belediyesi Ekinoks 2024 Fotoğrafçılar Maratonu çerçevesinde yarışma şartlarını taşıyarak katılanlar arasından jürinin yapacağı seçimle toplam 10.000 liralık ödül dağıtılacak. Bu çerçevede birinciye 25.000 lira ve altın madalya, ikinciye 20.000 lira ve gümüş madalya, üçüncüye de 15.000 lira ve bronz madalya verilecek. 5.000 lira tutarında iki mansiyon ödülüyle sergilemeye seçilecek 30 fotoğrafa da 1.000 lira hediye verilecek.